Selam Lemur severler, dünyanın en güçlü el fenerini hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Artık bu dünyanın en güçlü el feneri dünyanın en güçlü el feneri değil. Çünkü aynı marka yeni bir arkadaş çıkarttı. Şöyle küçük, mütevazi, minnacık bir şey. Hatırlıyorsanız bu otuz iki bin lümendi. Bu seferki elli üç bin lümen, yani gerçekten abartmışlar. elli üç bin lümene güç sağlayabilmek için de böyle kocaman bir şey yapmışlar. İçine fanlar koymuşlar falan, böyle çalıştırıyorsunuz, içinden kamyon sesi çıkıyor falan böyle. Bayağı abartılı bir şey, birazdan göreceksiniz. Bunların yanına iki arkadaş daha aldım. Bunlardan bir tanesi uygun fiyatlı normal bir el feneri. Diğeri ise yine uygun fiyatlı fakat dünyanın en küçük el feneri. Şu kadarcık bir el feneri bu ve şarjlı falan, böyle full fonksiyonlu. Şimdi şu önceki canavardan bir başlayayım. Bu böyle sırayla yüz yirmi lümen, beş yüz lümen, bin beş yüz lümen, beş bin lümen, on üç bin lümen ve otuz iki bin lümen olarak modları olan bir el feneriydi. Bunun en büyük dezavantajı otuz iki bin lümende uzun süre yanamıyor. Ledler otuz iki bin lümeni sağlamaya çalışırken o kadar çok ısı üretiyorlar ki bir süre sonra bu işte o ısıdan dolayı kendini stoplamak zorunda, yani durdurmak zorunda kalıyordu ve on üç bin lümende çalışmaya devam ediyor. on üç bin lümende istediğiniz kadar çalışıyordu. Şimdi bunun üstünde bir ekran yok. Ekran olmadığı için kaç lümende yaktığını tam olarak bilmiyorum açıkçası. Sadece maksimumunu biliyorum. Maksimumu elli üç bin. Bir de buna şöyle bir şey eklemişler. Evet bak, yanlışlıkla açtım ama ondan da bahsedeyim. Şöyle masa ışığı olarak, kamp ışığı olarak kullanmanız için bir de etrafına şöyle ledler eklemişler. Bunları da yine buradan böyle seviye ayarı falan yapabiliyorsunuz. Şu an stüdyo ışıkları olduğu için çok belli olmuyor ama aslında bayağı aydınlatıyor bunlar da. Bunu da şöyle kademelerini göstermeye başlayayım. Muhtemelen böyle bin beş yüz ve katları şeklinde falan gidiyordur diye düşünüyorum. Üçüncü seviyedeyim. Dördüncü seviye. Beşinci seviye. Altıncı seviye. yedi var mı? yedi de varmış. Bu yedi son mu acaba? Hayır, bu son. Şu an elli üç bin lümende. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum fakat gözlerimi kısarak bakmak zorunda kalıyorum. Şu an dünyam aydınlanıyor. Kapanır mısın artık? Oo, etrafta şu an şeyler görüyorum böyle. Gözünüze far vurduğu zaman böyle etrafta bir şeyler gözükmeye başlıyor. Şu an etrafta onlardan görüyorum. Yani anlayacağınız anormal güçlü bir şey. İçinde bir de fan var. Bu fan sayesinde çok fazla ısınsa bile uzun süre o elli üç bin lümende kalabiliyor veya daha düşük ısılarda da daha güvenli bir şekilde çalışmış oluyor. Ledler falan zarar görmüş olmuyor. Bu suya dayanıklıydı. Bu su geçirmez. Yani bayağı I P bilmem kaç sertifikası var. Suyun altında falan kullanabiliyorsunuz. Bunun da bir dezavantajı olmuş bana kalırsa.
Şarj etmek için şu pil kısmını komple sökmeniz gerekiyor. Şarj adaptörünü şuraya takarak yapıyorsunuz. Yani büyük ihtimal bunu suya dayanıklı olsun diye böyle yapmışlardır diye düşünüyorum. Belki ekranı çıkartma sebepleri de odur. Çünkü bu kadar pahalı bir üründe bir şeylerin eksilmesi bana garip geliyor. Bayağı pahalı. Birazdan bunları dışarıda da deneyeceğim ama önce şunlara geleyim. Bu fazlasıyla standart bir el feneri. Uygun fiyatlı. İsterseniz bir tane on sekiz bin altı yüz elli pille çalışıyor. İsterseniz de kutunun içine şöyle bir aparat eklemişler. Bunun içine üç tane normal pil takıyorsunuz. Bununla da çalışabiliyor. Hiçbir iddiası yok. Hiçbir böyle övündüğü yanı yok. Metal gövdesi var, sağlam ve yanıyor. Özelliği bu. Yani sadece ben bir el feneri istiyorum, tuttuğum yeri aydınlatsın diyorsanız alın size el feneri. Fakat dördüncü konuğumuz birazcık iddialı. Bu dünyanın en küçük şarj olabilen el feneri diye satılıyor şu an. Yani bundan daha küçük el fenerleri var tabii ki, böyle işte küçücük pille çalışan falan ama bunu şarj edebiliyorsunuz. Garip tarafı micro U S B ile şarj edebiliyorsunuz. Şu kısmını söküyorsunuz. Şurada bir micro U S B girişi var. Direkt buradan işte telefonunuzu şarj ettiğiniz adaptörle, kabloyla falan şarj edebiliyorsunuz. Hiçbir düğmesi yok. Su geçirmez. Çünkü su geçirebileceği bir şey yok zaten, böyle bildiğiniz neredeyse tek parça. Şu iki parçanın arasına da bir tane conta koymuşlar. Yakmak için şu kısmı, contayı birazcık çeviriyorsunuz ve düşük seviyede yanmaya başlıyor. Daha fazla çevirirseniz de güçlü seviyede yanmaya başlıyor. Ve boyutuna göre gerçekten ciddi bir ışık veriyor. Şu an dediğim gibi stüdyo ışığında olduğumuz için belki azıcık yansımıyor olabilir ya da az öncekilerden sonra size sönük gelmiş olabilir ama bayağı aydınlatıyor. Yani bu boyuttan beklemeyeceğiniz bir ışık veriyor. Yani böyle anahtarlığında el feneri bulundurmak isteyenler için falan düşünülmüş ve bence çok güzel bir el feneri bu. Fiyatı da gayet uygun zaten. Ürünlerin linkini açıklama bölümüne bırakırım, oradan bakabilirsiniz. Şimdi şu büyük arkadaşla birkaç şey denemek istiyorum. Birazdan bunları dışarıda da göstereceğim mesafelerini falan ama şurada bir şeyler denemek istiyorum. Mesela poşete ne yapacak? Normal bildiğiniz pazar poşeti. yirmi beş kuruş. Şöyle bir düz bir bölümünü alayım. Oha! Bir şey değil mi? Lazerden hızlı eritti. Ben bunu bir daha deneyeceğim. Çok hoşuma gitti. Bir de gözlerimi almasa. Abi şaka gibi ya. Bakın üstünde beklettiğim... Dur bir kısayım şunu. Bakın diyorum da bir şey gösteremeyeceğim. Ya üstünde bekleyen yer bile direkt böyle bir büzüşmeye falan bir şey olmaya başlıyor. Bu arada güç falan uygulamıyorum. Gidiyor. Gözlerim çok kötü oldu. Çok fazla baktım. Bu acaba poşete eritebiliyor muydu? Şu an onu merak ediyorum. Bunda hiç poşet denememiştim ben. Şu an pek bir şey göremiyorum açıkçası. Gerçekten etrafta böyle kırmızı, mor, sarı falan bir şeyler uçuşuyor. Şunu bir deneyeyim bakayım. Buna yumurta falan pişirmiştim ama hiç poşet yakmayı denememiştim. Oo, bu da direkt gömüyormuş. Hatta sanki bu daha hızlı gömdü. Bir daha deneyeceğim bakayım. Sanki çok hı-, bu daha hızlı oldu gibi geldi bana.
Garip. Abi gözlerim berbat. Oy. Şimdi bir şey daha denemek istiyorum. Gözlerim bir kendine gelirse. Bir tane de plastik deneyeceğim. Bu üç boyutlu yazıcıdan bastığım hatalı bir parça. Hatalı değil daha doğrusu, kırıldı. Buna ne yapacak onu merak ediyorum. O fanı açtı. Otomatik açtı fanı, ben açmadım. Şu an bir şey oluyor mu olmuyor mu kestiremiyorum. Oo, şu an yamuluyor. Şu an el fenerinin üstüne doğru yamuluyor. Düşme lütfen. Oraya yapışma lütfen. Yok. Birazcık fazla tutarsam yamulup yapışacak, eriyecek. O yüzden o riske giremiyorum. Cama yapıştığını istemiyorum. Ama plastiğe bile ne yaptığını gördünüz. Bu arada etraf acayip karardı şu an. Gözlerime bir şey yaptım galiba. Şu an karşımda üç tane kocaman ışık açık ve ben burayı karanlık görüyorum. Sanki böyle loş gece ışığındaymışım gibi görüyorum. Şimdi azıcık gözlerim dinlensin. Ben bunlarla dışarı çıkacağım ve size dışarıda da gittiği mesafeler arasındaki farkları falan göstermeye çalışacağım. Görüşürüz dışarıda. Evet, dışarı geldik. Şimdi dışarıda bunların nereye kadar gittiğine bakacağım. Güçlerini siz böyle göreceli olarak görün diye onları test edeceğim falan. Şu an tam bir direğin yanındayız. İki direk arasında elli metre var. Dolayısıyla kaç direk gidersem her gittiğim direkte elli metre uzaklaşmış olacağım. Ve bir araba getirdik. Arabanın da farlarıyla kıyaslayacağız. Yani böyle hepinizin bildiği bir şey kullanmak istedim. Yani araba farının ne kadar güç verdiğini hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla gücünü böyle aşağı yukarı görmüş olacaksınız hepiniz. Şimdi ilk önce şu küçükleri bir aradan çıkartalım. Büyük abilerimiz birazdan. İlk sırada normal bildiğiniz el feneri olan el feneri var. Bu yolda epey ışık olduğu için bunu burada göstermemin çok bir anlamı yok. Yine de fokuslayıp şöyle gittiği yeri az çok gösterebilirim ama şuradan daha iyi anlatırım diye düşünüyorum. Şu an bir on beş yirmi metre ilerisine falan tutuyorum. Belki yirmiden bile fazla olabilir, bilmiyorum. En geniş ayarında bu şekilde. Fokusladığım zaman da şöyle bir ışık veriyor. Normal standart bildiğiniz ortalama. Bunda ne ezdim bugün ya? El feneri ezdim bildiğin. Normal el feneri. Şimdi dünyanın en küçük el fenerine geldik. Hani evin içinde anlamıyorsunuz bunun verdiği ışığı diyordum ya. Ben gerçekten boyutuna göre çok iyi ışık veriyor. Şu an yakın mesafede gayet güzel aydınlatıyor zaten. Karşıya tutayım bir de. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama aslında karşıya da bayağı ışık veriyor. Yani öyle gözünüz dolmuyor ışıktan ama yine de karşıda bir şey olsa onu görürsünüz yani zifiri karanlıkta, o derecede bir ışığı var. Yani önemli olan boyut değil işlev. Onu bize canlı olarak kanıtlıyor bu alet. Şimdi şu karşıya tuttum ya ötekileri, bunları da bir tutayım. Aradaki şöyle farkı ufacık bir görün. Çok ufak farkları var ama tabii de karşıdan araba gelmemesi lazım ki birilerinin yanlışlıkla kaza falan yaptırmayalım. Zaten yarışıyorlar. Kaza yapmaya böyle yer arıyorlar yani. Şimdi ilk önce otuz ikiliyi tutacağım. Tuttum. Bu otuz iki bin lümen. Yani bilmiyorum, sanki burada bir güneş doğmuş. Bir şeyler oluyor.
Bir de elli üçü açalım. Bu da elli üç bin lümen. Abi harbi yanlışlıkla arabaya falan tutsam adam kaza yapar ya. Tam arabalar geliyor, daha fazla riske girmeyelim. Ah, yine gözüm kötü oldu. O taraftan çok araba geçtiği için o tarafla ilgili çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Bu yoldan neredeyse hiç araba geçmiyor. O yüzden bu yolda şimdi gerçek araba farıyla bunları kıyaslayacağım öncelikle. Şimdi ben bir kameramı alıp gitmeye başlayacağım. elli metre yüz metre falan diye deneyeceğiz. Şu an ilk direğin oraya geldim. elli metredeyim yani. elli metreden ilk önce arabanın kısa farlarını açar mısınız? Kısa araba farları aynen.
Açılıyor.
Ney?
Açıldı kısa farlar.
Ha, kısa farlar açıkmış. Ben fark etmedim. <laughs> Uzunlara geçer misin?
Uzun. Farlar açılıyor.
Uzunlarda da bu kadar aydınlatıyor. Kamerayı sabit I S O'ya ayarladım. O yüzden çok net bir şekilde görebileceksiniz farkı. Tamam, uzunları kapar mısın? Şimdi otuz iki bini bir tutar mısınız? Oh! Bu otuz iki bin lümen. Tamam Osman yeter lütfen. Lütfen.
İşkence etmeyelim daha fazla.
Şimdi de elli üçü alalım. Harbiden tavşan görmüş gibi oluyorum ya. Tavşan görmüş gibi miydi? Tavşan araba görmüş gibi oluyorum. Şu an aydınlanıyorum ya bildiğim, yani üstümdeki direkt de yanmıyor bu arada. Yani hiç ışık kaynağı yok etrafta. Tamam, okey. Şimdi de yüz metreye gideceğim. yüz metreye geldim. Burası nispeten daha aydınlık bir yer. Birkaç tane direk yanıyor. Çünkü burada futbol sahası var. Bayağı bir direk yanıyor burada. Şimdi arabanın kısayı boş ver, direkt uzunları açsanıza. Kısa buraya hiç gelmeyecek. Şu an uzunlar yanıyor bu arada. Şöyle göstereyim. Arabanın uzunları yanıyor ve buraya neredeyse hiçbir etkisi yok. Gözümü alıyor ama bir etkisi yok. Tamam. Ee, şu arabalar geçtikten sonra otuz iki alabilir miyiz? Uzunları kapat, sövmesinler.
Tamamdır.
Şu arabalar geçsin de adamlar şimdi oradan ne yapıyorsunuz siz bize selektör mü yapıyorsunuz falan yapmasınlar.
Bir araba kaldı.
Valla bazı arabalar kayboluyor ya. İki tane araba geldiğine eminim ben.
Oradan sola girdi biri.
Ha, sola girmiş.
Hazır, hazırsan yakabilirim.
<laughs> Tamam. otuz ikiyi ver.
otuz iki.
otuz iki bin lümen bu kadar geliyor. Şu arkadan farkını göstereyim. Az önceki araba farıyla bir aradaki şey farkını kıyaslayın. Tamam, şimdi bir de elli üç alabilir miyiz?
elli üç hazır. Yakıyorum. elli üç.
elli üçte bu kadar veriyor. Yani şu an deli gibi ışığın altındayım. Ona rağmen ne kadar aydınlatıyor. Şu gölge yapmaya çalışayım bir saniye. Gölge yapamadım kendime. Niye gölge yapamıyorum? Ha, kameranın gölgesinden anlarsınız. Bakın suratımda kameranın gölgesi oluyor.
Elimi koysam elim yanar mı?
Oh. Elini koyarsan elin yanar Osman, koyma.
Tamam.
Bence yüz elli hiç denemeye gerek yok. Bir de kapar mısın artık şunu lütfen? Gözlerim gitti.
Tabii.
Ha, yüz elli hiç denemeye gerek yok çünkü arabanın farı zaten yüz metrede bile öldü. Zaten otuz iki bin lümen iki yüz metreye çok rahat gidiyordu. elli üçte iki yüz elliye falan gider diye düşünüyorum. Tabii iki yüz elli de öyle şey yapmıyor, hayvan gibi aydınlatmaz ama iki yüz elli metrede bir şey olduğunu, birisi olduğunu falan rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve sanırım göstereceklerim bu kadardı. dört tane ilginç, bir tanesi normal gerçi.
Bir tanesini çok dışladım ya. Niye o fenere o kadar şey yaptım bilmiyorum ama çok sıradan kalıyor teklerin yanında. Biri otuz iki bin lümen, biri elli üç bin lümen, biri dünyanın en küçük el feneri falan, öteki sadece el feneri. Hani onun da canı var. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ürünleri satın almak isterseniz açıklama bölümünde linkini bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımda anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Açılsana. Tamam.